Herkese selam arkadaşlar. İşte yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Uzun zamandır yeni bir video çekmemiştim. Yaklaşık bir sene olmuş. Sanki böyle 5-6 ay falan gibi geliyordu. Bir sene olduğunu gerçekten farkında değildim. Bunun için özür diliyorum hepinizden. Uzun zamandır çekmek istediğim bu video Florida mı Virginia mı videosu. Çünkü çok güzel bir zamana denk geldi. Doğru zaman demek ki bu zamanmış. Yaklaşık bir hafta önce Green Card sonuçları açıklandı. Ve benim çok sevdiğim yakın arkadaşlarımdan beklediklerim vardı ama maalesef onlara çıkmadı. Ama takipçilerimden birçok haber aldım. Bayağı kazanan kişi olmuş. Amerika'nın çeşitli eyaletlerine gelmek için benden fikir bekliyorlar. Özellikle de daha önce Virginia'da yaşadığım için Virginia mı Florida mı sorusunu çok alıyorum. Ben de özellikle daha fazla vakit kaybetmeden bu videoyu bu sebeple çekmek istedim. Evet, gelelim büyük soruya. Virginia mı Florida mı? Bu sorunun cevabı benim için %100 Florida arkadaşlar. Florida gerçekten çok güzel bir eyalet. Amerika'nın 3. kalabalık eyaleti. Oldukça büyük de bir eyalet. Yani eyalet deyince bizim Türkiye'deki şehirler gibi değerlendirmeyin. Yani neredeyse bir bölge kadar, Doğu Anadolu bölgesi kadar büyük bir yer. Yani şöyle söyleyeyim. Miami'den Florida'nın başkenti olan Tallahassee'ye arabayla 8 saat yolculuk yapmanız gerekiyor. Oldukça büyük bir eyalet. Yani böyle gözünüzde bu şekilde canlandırabilirsiniz. Yaklaşık Florida eyaletinin içinde 1000'e yakın şehir var. Evet, yanlış duymadınız ama bu 1000'e yakın şehir benim tahminim sanki böyle ilçeler gibi düşünebilirsiniz Türkiye'de. İlçe gibi düşünürsek 70 tane ilçe var gibi diyebiliriz. Yani buradaki ilçeler aslında bizim Türkiye'mizdeki şehirler gibi sayılabilir. Mesela benim yaşadığım Boca Raton Palm Beach County'ye bağlı. Palm Beach County Florida'nın yaklaşık 70 tane county'sinden biri. İlçe diye çevirince ilçe diye geçiyor ama bence asıl bu il gibi sayılabilir. Palm Beach County'nin sınırları içerisinde yaklaşık 40 tane city var. Öyle düşünün. Ben biliyorsunuz ki Boca Raton'da yaşıyorum. Boca Raton Miami'ye yaklaşık bir saat kadar mesafede. Yani aradan 3 sene geçtikten sonra gerçekten net bir şekilde diyebilirim ki kesinlikle Florida. Bunun belli başlı birkaç sebebi var. Herkes için değişebilir tabii ama ben tabii ki kendime göre açıklıyorum. Neden Virginia değil de Florida'yı tercih ederim? Öncelikle bundan bahsedeyim. Çünkü Türkiye'den Virginia'ya ilk gittiğimizde çok bambaşka bir kültür şoku olmuştu. Çünkü oradaki yaşam çok daha sessiz, sakin, daha çok böyle görüntü olarak büyük bir şehir, her şey var ama yaşam şekli olarak sanki böyle taşra gibiydi arkadaşlar. O yüzden ben her videomda söylüyorum, yani her fırsat geldiğinde söylüyordum.
Ben yaklaşık bir yılımı gerçekten orada bunalımda geçirdim. Alışamadım. Kendimi garip hissettim. Uzun bir süre böyle devam etti. Ta ki işte Amazon'la çalışmaya başlayıp biraz daha böyle eğlenerek kendimi aktif edene kadar gerçekten bir sene zor geçti benim için. Burası Florida havasının da etkisiyle, ikliminin de etkisiyle daha canlı, daha neşeli, daha karma bir kültüre sahip, daha fazla aktivitenin olduğu, daha canlı bir şehir yaşamına yakın bir yaşam şekli olduğu için benim için burası daha güzel. Tabii dediğim gibi Florida kocaman bir eyalet. Ben yaşadığım çevreden bahsediyorum. Miami'ye yakın olması sebebiyle biraz daha aktif bir bölge buralar. Ve de zaten pandemiden sonra aşırı derecede göç aldı. Neredeyse bütün New York buraya taşındı. Kaliforniya'dan çok fazla göç aldı ve birçok kuzey şehrinden çok fazla göç aldı. Çünkü New York fiyatlarına göre burası çok daha ucuz kalıyor. New York'ta 1+1 eve belki 2 milyon dolar ödüyorlardı. Burada o eve havuzlu, bahçeli, kocaman evler alınabiliyor biliyorsunuz ki. Bunu aslında daha doğru anlatmak için maddeler halinde sıralamam belki daha doğru olur. Bir, iklim şartları diyebilirim. Hava neredeyse 12 ay boyunca çok güzel. Sadece kışın işte böyle Ocak, Şubat, Aralık, Şubat arası diyeyim hadi. Tatlı bir serinliği oluyor ama zaten siz bu serinliği özlemiş oluyorsunuz. Üşüyerek acı çekmiyorsunuz. Bir anda böyle şorttan, şipidik terliklerden kurtulup kapşonlu falan giyince böyle bir hoşunuza gidiyor bu durum. Çok kısa sürüyor yani. Mesela sabaha karşı, sabah erken saatlerde, akşam geç saatlerde soğuk oluyor ama gündüz genelde güneş yine etkisini gösterip yine arabanın içinde mesela kapşonluğunuzla falan pişebiliyorsunuz. Böyle biraz dengesiz ama kesinlikle mükemmel bir havası var. Özellikle kış aylarında. Evet, çok yazları evet nemli oluyor. Nem oranı hakkında bir şey diyemeyeceğim. Ama mesela sıcaklık öyle 50 derecelere falan çıkmıyor tahmin düşündüğünüz gibi. Böyle bir stabil, güzel, tatlı bir havası var buranın. Zaten çok nemli olsa da sıcak olsa da bunu siz çok hissetmiyorsunuz. Çünkü zaten evlerin ısıtma sistemi klimayla çalışıyor. Bütün iş yerleri klimalı ve serin. Zaten sokakta yürüyeceğiniz, böyle Türkiye'deki gibi fırına gideyim, markete gideyim, butiğe gireyim diyebileceğiniz bir ortam olmadığı için çok fazla sokakta yürümeniz de gerekmiyor. İkliminin haricinde tabii ki gelir vergisinin, eyalet gelir vergisinin olmayışını koyabiliriz. Bu da yatırımcılar için, serbest çalışanlar için, birçok kişi için, emekliler için büyük bir avantaj oluyor. O yüzden de Florida çok tercih edilen eyaletlerden biri. Üçüncü maddeye geçersek, üçüncü madde için ne diyebiliriz? Kültürel yoğunluk ve farklılıklar çok olduğu için siz de rahat ediyorsunuz diyebiliriz. Çünkü çok fazla Hispanikler var. Hispanikler dediğim Güney Amerikalılar oluyor. Yoğun bir şekilde İspanyolca, Portekizce ana dil gibi burada konuşuluyor. Yani neredeyse ikinci dil diyemeyeceğim kadar çok konuşuluyor.
Özellikle Güney Florida'da, güneye indikçe Miami'de bunu daha çok hissediyorsunuz. Sizi turist olduğunuzu düşünenler size İngilizce hello demek yerine direkt İspanyolca size selam veriyorlar. Ve de onları da çok fazla yaşamın içinde zaten görüyorsunuz. Mesela Virginia'dayken daha çok okullarda, çevrede çalışanlarda siyahi ağırlıklıydı. Burada siyahi sayısı daha az. Burada da göçmen olarak Hispaniklerin sayısı çok fazla. Yani burada böyle etnik kökenlerle ilgili araştırmalar çok yapıldığı için ve de okul bazında, iş bazında bunlar hep böyle araştırmayla günlük yaşamında karşınıza çıktığı için bunları biliyoruz. Yani yoksa ayrımcılık yapmak için söylemiyorum. Bu da buranın gerçeği. Yani burada sıradan bir doktora gittiğinizde size form doldurtur, etnik kökeninizi sorar. Beyaz mısınız, Asyalı mısınız, Hispanik misiniz, siyah mısınız gibi bu tür sorularla karşılaşırsınız. Çünkü bu işte aslında bütünde yüzdelik oranı bulmak için yapılıyor bu araştırmalar. Her neyse, dediğim gibi çok karışık, karma bir kültür olduğu için yaşamın içinde kendinizi farklı, dışlanmış gibi hissetmiyorsunuz. Sadece Amerikalıların olduğu bir yer olmadığı için herkesin aksanı var, herkesin konuşma şekli farklı. İngilizce bilmeyen çok. Çoğu kişi dediğim gibi İspanyolca konuşuyor. Bunun sıkıntısını çekmiyorsunuz diyebilirim. İnsanlar bu yüzden konuşma anlamı yönünde daha anlayışlılar. Dördüncü seçenek olarak ne söyleyebiliriz? Tabii ki Disneyland'dan, tema parklarından, eğlence parklarından bahsedebiliriz. Yani dünyanın herkesin turizm açısından akın ettiği bölgeler Florida'da. Disneyland, Universal Studios, ondan sonra Miami fazla reklamı olan yerler ama tabii ki dışarıdan gelen için değişik bir yer. Yani Miami belki mükemmel değişik bir yer değil ama çok rahat insanlar olduğu için Amerika'da insan kitlesi bence daha çok insanın ilgisini çekiyor. Bu açıdan Miami'nin profili, Miami'yi turistik yapan daha çok bence bu. Tabii ki kocaman sahillerini, plajlarını es geçemeyeceğim. Bu bilinen parklar dışında birçok gezilecek natural, doğal parkları da var arkadaşlar Florida'nın. Mesela bizim yaşadığımız bölgenin neredeyse bir sınırından sonra artık tamamen büyük bir bataklık başlıyor. Orada her türlü vahşi yaşam var. Timsah, panter, artık neyse değişik değişik kuşlar. Yani çok böyle değişik canlılar görebileceğiniz, farklı deneyimler yaşayabileceğiniz, okyanusta köpek balığıyla karşılaşabileceğiniz, yolda timsah görebileceğiniz bir eyaletten bahsediyorum. İguanasından, değişik kıvrık kuyruklu kertenkelelerine kadar birçok canlı yaşıyor. Tabii ki Yılandı, değişik tür tehlikeli böceklerdi, örümceklerdi, bu tür şeyler piknik alanlarını biraz kısıtlıyor. Yani tema parklarının çok olması, çeşitli canlı yaşamının olması bence bir avantaj. Çünkü gezecek çok güzel yerler var. Özellikle dönemsel dönemsel böyle nehir kıyıları, güzel göller, yürüyüş alanları. Araştırdığınızda birçok güzel yer bulabiliyorsunuz gezmek için. Başka bir maddeye geçecek olursak, bizim yaşadığımız bölgede okul puanları çok güzel. Şehir olarak Boca Raton'dan oldukça mutluyum ama Boca Raton gibi olan başka şehirler de var. Bunu araştırmak ve bulmak lazım. Ama tabii bu okul bölgesiyle ilgili başka kıyaslamaları tabii ki Virginia için ve kuzey eyaletler için araştırınca okul bölgesi güzel olan çok daha kaliteli, çok daha iyi yerler tabii ki bulabilirsiniz. Ben kendi yaşadığım bölge için, Florida için konuşuyorum. Bunun haricinde avantajları olduğu kadar dezavantajları da var tabii ki. Meşhur kasırgaları var. Çünkü artık burası Türkiye'nin aksine yazları sezon dışı dönem olarak sayılıyor. Yani çünkü tropikal fırtınaların yaşadığı, hortumların çıkabildiği tehlikeli dönem burada artık Mayıs sonu, Haziran itibariyle başlıyor. Ekim, Kasım'a kadar devam ediyor. Her sene olmuyor ama mesela bu sene 2 kere bence tehlikeli diyebileceğimiz boyutta Florida'nın belli kesimlerine fırtına vurdu. Buralarda tornado çıktı. Tornado dediğim yani hortum çıktı. Bununla ilgili uyarılar yapılıyor ama uyarı yapılınca ya bir yere gitmeniz gerekiyor, şehirden uzaklaşmanız gerekiyor. Eviniz güvenliyse kapılarını kapatmanız gerekiyor. Yani pencerelerde fırtına koruması olarak adlandırılan böyle paravanlar var. Onları kapatıyorsunuz ya da camınız özel cam oluyor. Bu şekilde bir önlem alıyorsunuz ama tabii ki bu risk her zaman var yani. Ama bu sizin yaşanmaz hale getirir mi? Hayır, getirmez. Dediğim gibi sadece önlem almanız gerekir. Dezavantajlarından bazıları ne diyebiliriz? Kalabalık bir eyalet. Mesela düşününce bize yakın olan Miami'ye doğru Fort Lauderdale var, Miami var. Burası suç oranları yüksek olan bölgeler sayılabilir. Ama Amerika'nın genelinde zaten bir suç oranı sorunu var. Buralarda da var. Dikkatli olmak zorundasınız. Önünüze gelene dalaşmamanız gerekir. Neyin ne çıkacağı gerçekten belli olmaz. Ben yaşadığım şehrin sınırlarını düşününce buranın daha güvenli bir şehir olduğunu düşünüyorum ama sonuçta hayat buradan ibaret değil. Çünkü biz de ilçeler gibi sürekli öbür ilçeye, öbür şehre geçiyoruz, gezmeye gidiyoruz.
Bu dezavantajlar arasında sayılabilir. Sıcağı sevmeyenler varsa bu bir dezavantaj olarak sayılabilir. Ben çok seviyorum. 12 ay boyunca bronz gezebilme ihtimalini. Şu anda mesela hava neredeyse 30 derece vardır ama çok güzel tatlı tatlı rüzgar esiyor. Ama şimdi işte şurada 2-3 hafta sonra yağmur sezonu başlayacak. Zaten bir iki haftadır sürekli yağdı. Bu hafta güzeldi. Haftaya tekrar bir yağmur sezonu falan başlar. Yani bir yağdı mı o sizi daraltıyor. O yüzden en güzeli mesela yazları Türkiye'ye ya da herhangi bir yere tatile kaçmak diyebiliriz. Dezavantajlarından biri de trafik sorunu elbette ki var. Çünkü Amerika'nın en kalabalık eyaletlerinden biri. Ama ben Miami'de bile, bilmiyorum belki yaşayanlar bunu daha iyi anlar ama Miami'de bile İstanbul'daki korkunç trafik kadar bir trafikte kalmadım. Anca otoyolda bir kaza olacak, bir şey olacak. O zaman böyle 1-2 saat sıkıntı çekebilirsiniz ama yollar böyle hafif sıkışıklıkta falan genelde yine de hep akıyor. Böyle sıfır durma noktasında bana beklemek çok denk gelmedi açıkçası. Her yere arabayla gidiyorsunuz. Herkesin, her evin neredeyse ikişer üçer arabası var. Çok da çocuklu aileler var buralarda biliyorsunuz. Trafiğin kalabalık olması bu sebeple normal ama ona rağmen ben her şeyi İstanbul'la da kıyasladığım için çok büyük bir trafik problemi var diyemem. Bu durum Virginia'da da yoktu. Virginia'ya gidenler de mutsuz olmayacaktır. Oranın da çok güzel. Bir de Virginia'nın, ben sadece Virginia Beach'ini biliyorum. Washington DC'yi biliyorum. Oranın Virginia'da da çok güzel yeşil, doğal parklar var. Aile yaşamına oldukça uygun. Çünkü çok fazla çocuklu aileler var. Sadece biraz daha sessiz ve sakin. Şehir yaşamından uzaklaşıp da daha sakin bir yaşamı arayanlar için de oldukça ideal bir yer. Orada da yaşayan çok aile, çok fazla Türk aile var. Burada da yaşayan çok fazla Türk aile var. Özellikle son zamanlarda gerçekten dediğim gibi çok göç olduğu için Türklerin sayısı burada da çok arttı. Yani bu da güzel bir şey çünkü bir community, bir birlik oluyorsun. Atıyorum Cumhuriyet Bayramı kutlamaları oluyor. Herkes bir araya geliyor. Bunu yaşamak, bayramda, seyranda bir araya gelip toplanmak, bunları yaşamak çok güzel bir duygu. Bu Florida'da var. Mutlaka Virginia'da da vardır diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu biraz da sizin tercihiniz. Ben burada olduğum için çok mutluyum. Umarım siz de tercihlerinizden hiçbir zaman pişman olmazsınız. Dezavantajlarından biri de şu anda pandemi sonrası göçle birlikte her şeyin çok pahalanmış olması. Zaten ekonomi Amerika genelinde gerçekten kötüleşti, bozuldu. Buranın kendi standartlarına göre, bana göre de markette her şeyde çok pahalandı. Ev fiyatları uçtu. Ev fiyatlarının uçması gibi ev bulmak da zorlaştı. Çünkü piyasada ev yok. Kiralık bir apartman falan tutabilmek için neredeyse sıra beklemeniz gerekiyor. Biraz biraz sanki duruldu, geri çekilmeye başladı. Birazcık aşağıya düştü ama hala çok yüksek. Ama buranın hak ettiği değer de bence biraz öyleydi. İlk geldiğimizde göç almadan önce bayağı Buranın şartlarına göre bence uygunmuş fiyatlar. Şu anda dediğim gibi daha yüksek. Yani hani mesela bizim Virginia'ya gitmemiz ilk bu anlamda belki iyiydi. Çünkü maddi olarak hayat daha kolaydı, hayat daha ucuzdu. Ama yine de her şeye rağmen ilk olarak buraya gelmeyi, Kayra'nın burada bir ilkokula başlamasını tercih edebilirdim. Yani şimdi orada başladığımız için pişman değilim. Çünkü çok güzel arkadaşlarım, çok güzel çevrem var. Kayra orada mutlu günler geçirdi. Ben sadece ilk, yani sonuçta biz bunu yaşadık ve sadece tecrübelerimi aktarıyorum. Buradan Türkiye'den direkt Florida'ya gelseniz muhtemelen Amerikan kültürüne biraz daha kolay adapte olabilirsiniz. Çünkü daha hızlı işliyor her şey. Amerika şartlarına göre, Türkiye gibi değil. Ama Virginia'da her şey bayağı yavaştı. Yaşam slow motion gibiydi. Burada daha canlı. Miami'ye yakın olmasının etkisi büyük dediğim gibi. Çünkü canınız sıkılınca oraya gidiyorsunuz. Zaten bir şehir yaşamını alıyorsunuz. Ayrıca şunu da belirtelim ki kültür çeşitliliğinden dolayı mesela yemek yiyecek restoranlar, yemek seçenekleri, kültür festivalleri, eğlenceler çok daha fazla oluyor. Yakın zamanda işte formula yarışları yapıldı mesela. O da geçen haftaydı sanırım. Sık sık bu beyzbol, Amerikan futbolu maçları var biliyorsunuz. Onun finalleri oluyor. Zaten Miami NBA'de, Miami Heat takımı. O yüzden NBA maçları oluyor. Buna gidebiliyorsunuz. Miami bir turizm başkenti olduğu için Türkiye'den bir etkinlik geldiğinde nasıl New York'a gidiyorsa Miami'ye de geliyor. Bu da size kolaylık sağlıyor. Onun haricinde Türk ürünlerine çok kolay ulaşabiliyorsunuz. Bir New York, bir New Jersey olmasa da hiçbir şeyin eksiğini ben artık burada çekmiyorum. Virginia'da bunun yokluğunu çekiyorduk açıkçası ama şu an sanki her şeyimi Türkiye'den alırmış gibi alabiliyorum. Amerikan marketlerini de tabii ki kullanıyorum. Ama mesela Türk yemekleri yaptığımız için kendi ihtiyaçlarıma da çok güzel marketten ulaşabiliyorum. Yani benim için burada yaşamanın birçok avantajı var. Hem de yaşam kalitesinin biraz daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Umarım bu sorunun cevabını merak edenlere faydalı bir video olmuştur. Virginia'ya giderseniz de yaşam olarak sıkılabilirsiniz. Hani biraz da yaptığınız meslekle de bağlantılı olarak değişebilir. Yani turizm işindeyseniz tabii ki Florida'yı tercih edebilirsiniz. Virginia'da da ben yine sahil kesimi olan Virginia Beach'te yaşamıştım biliyorsunuz. Orada da turizm var ama Florida'nın bütün her yeri deniz. Yani Florida'nın neresinde, hangi şehrinde yaşarsanız yaşayın asla deniz kıyısından çok uzakta değilsiniz. Yani bir arabaya atlayıp kısa süre içinde sahile ulaşabilirsiniz. Çok güzel sahilleri var gerçekten. Evet, tehlikeli mi? Tehlikeli olabiliyor. Çünkü köpek balığı var. Başka başka türlü türlü canlılar var. Ama hani belli sahiller var. Kalabalık olduğu için siz de kendinizi daha rahat hissedebiliyorsunuz.
Riski hayatta her şeyde alıyoruz zaten. Dediğim gibi umarım bu sorunun cevabını merak edenlere faydalı bir video olmuştur. Ayrıca en çok son zamanlarda işe gidip geldiğim için işle ilgili detayları merak ettiğinizi de çok iyi biliyorum. Yakın zamanda bununla ilgili de bir video çekeceğim. Oturup yine böyle kameranın karşısına bir bir anlatacağım. Saatlik ücretim ne kadar, yoruluyor muyum, çalışmak orada iyi mi, İngilizcem yeterli mi gibi gibi gibi, herkes çalışabilir mi? Birçok sorunun cevabını veriyor olacağım. Şimdilik yeniden görüşmek üzere diyerek artık bu videoyu kapatabiliriz. Gerçekten özlemişim böyle vıdı vıdı konuşmayı. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. Yorumlarınızı aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini okumaya çalışıyorum. Merak ettiğiniz başka şeyler varsa onları da yorumlara ekleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir ve beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalımı takip etmeyen varsa kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Instagram adresimde de oldukça yoğun videolar çekiyorum. Özellikle günlük yaşamımla ilgili. Hala Instagram hesabımı bilmeyenler varsa beni aynı YouTube kanalı ismimle HappyNazo olarak Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Umarım Green Card kazananlar da kendilerine güzel bir yaşam kurabilirler. Çünkü biliyorum bu büyük bir hayal. Herkese bol şans. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.